Bella! Gel kızım bak. Gel kızım. Niye bağırıyorsun? Niye bağırıyorsun? Hadi gel.
Baron gel oğlum. Aferin tosunuma gel. Hadi, hadi gez bak. Hadi. Hadi oğlum. Hadi. Hayır Bella. Bella. Hadi. Bella. Lan Bella'ya bak ya. Gel gel. Baron gel. Baron gel oğlum. Hadi. Ya Bella. Sen salak mısın ya? Bir kalksın seni o zaman, tamam. Git seni bir kalksın bak nasıl kovalıyor Baron ya. Çık oradan. Selamünaleyküm arkadaşlar. Bella'da bir beyin şeyi var herhalde, problemi var ya. Anlamıyor herhalde. Baron'un ona dalabileceğini anlamıyor. Sadece Baron değil arkadaşlar. Bütün hepsine aynı şeyi yapıyor. Bir acı yesin diyeceğim ama acı yese de gene aklı başına gelmiyor. Yine aynı şeyleri yapıyor. Bu her zaman söylüyorum bunu. Köpeklerin hani biri ezilirse bir daha şey olmaz diyen arkadaşlar çok oluyordu. Bunu da Bella'da da görüyoruz. Bakın ezilmesine rağmen yine de köpeklere korkmadan şey yapıyor yani, kendinden güçlü köpeklere kolpa da olsa bir saldırma anı yapıyor yani. Şimdi Paris'te bir kemik mi bir şey buldu herhalde. Lady de ona dilencilik yapıyor şu anda. Her zamanki dilenciliğini. Gözünün içine bakıyor. Ben de açım, bana da ver. Tabi Bella bak bak. Şu Escobar da şu kabloyu yemeye çalışıyor. Anlıyor o kablonun orayı kapıyı kapattığını. Resmen Pablo'nun mekanına giriş yapmak istiyor yani. Bak bak bak, gidiyor dayanıyor oraya. Escobar.
Bak ya. Lady niye kendini acındırıyorsun ya? Ne Lady? Niye acındırıyorsun kendini kızım? Tinerci misin sen? Belli belli. Momo. Tam bir momo olsun ya. Ha, biraz tamam bir şey diyeyim ha, tamam hemen geleyim baba. Hemen geleyim. Hı. Hemen gelsin hemen hemen. Tam bir momo. Bella kalıp yapmaya başladı arkadaşlar. Bugün bir müsait olursam bunların bir boyunu ölçeceğim şimdi. Şu işleri bitireyim, biraz işim var. Ya Lady Allah aşkına yapma şunu ya. Bak eliyle yavaş yavaş bir şey mi yapıyor? Oğlum o acımaz. Onda o Pars'ın şeyi. Acımaz seni. Yalandan kendini acındırma. Vermez sana. Tam dilenci ya. Yalnız orada belli olsaydı Bella'ya hamle yapardı ama Paris'e yapamıyor. Paris'in bir baskınlığı var yani. <laughs> Lady gel buraya bak. Tamam, gel. Gel Lady gel. Gel. Al Lady al. Bak bak Bella, Paris nasıl kanıyor. Al al. Gel gel. Gel Lady gel. Al bakayım. Al al al. Şimdi Paris'i kandırdık tamam. Evet bak şimdi mevzuya bak. Evet Paris bak. <laughs> Ne oldu Paris? Sen çok yedin. Biraz da Lady yesin. Paris bana küfür ediyor şimdi. Paris diyor Allah belanı versin. Kemiği kaybettim. Escobar kime kızıyor ya? Escobar'la sürekli Pablo'yla bir sataşma içerisinde. Pablo Escobar'la çok muhatap olmuyor. Ona bak ya. Baba baba. Baba kabloyu yiyor şu anda. Baba kabloya iyi bakın arkadaşlar. Bak kablo açacak orayı ya. Bu Escobar'da bir değişik bir... Baba baba. <laughs> Baba şimdi onu öyle çekip açtığımı biliyor. O da aynalarını yapıp içeri girecek resmen. <laughs> Bak bak. Ya ne yapıyorsun sen? Ya sen ne yapıyorsun oğlum? Sen ne yapıyorsun kızım? Ya resmen kabloyu açacak ya. Ya bu ne olacak ya? Oğlum sen manyak mısın ya? Orası onun oğlum ya. Evet. Baron'u yolladık gezmeye. Baron gelsin arkadaşlar. Reyna'yı da yollayacağım. Diğerlerini saldım hep.
Bak şimdi de Lady'yi kandıracağım. Paris bakalım Lady kanacak mı? Lady al kızım bakayım gel. Lady gel. Lady gel kızım hadi gel. Evet, Lady'yi de kandırdım. Lady biraz da o yesin de onun da yani. Bu işler sırayla Lady. Ya var ya. Bunlar tam bir film ya. Evet. Şimdi Paris'e sıra geçti arkadaşlar bak. Lady bak Lady. Bak resmen kafasını yapıştırdı ona bak. Lady. Bu işler sırayla güzelim ya. Bakın Paris'e hiçbir şey demiyor arkadaşlar. Paris'e şey yapmıyor ama Bella'ya gıcık oluyor. Bella da yavaş yavaş gelemiyor şimdi. Gelmeye çalışıyor. Bak o şerefsize bak ya. Resmen. Baba. Ya sen ne yapıyorsun oğlum ya? Ya sen benim başımı belaya mı sokacaksın? He? Son bir kez kandırayım Paris'i, Lady alsın bari. Paris al bakayım. Hadi Paris gel. Hadi Paris. Paris gel Paris. <laughs> Paris gel. Paris daha gelmiyor. Ya var ya. Arkadaşlar bu Jack Russell'lar harbiden akıllı yani. Bir şey almış gibi yaptım böyle, elime bir şey almış gibi yaptım Paris gelsin diye. Ama Paris hiç umursamadı. Onu kandıracağımı anladı. Hiç bırakmadı kemiği. Lady saftirik. Lady git biraz daha dilencilik yapsın. Ne yapayım? Gelmedi. Gelmedi kızım. Aferin benim kızım. Bella. Bella sen Lady ablan sevmiyor mu ya? He? Ya Momo. Momo. Evet, görüşmek üzere arkadaşlar.